İyi akşamlar savcı bey.
Nasılsın Salih?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz?
Atla bırakayım seni.
Sağ olun, zahmet etmeyin. Eve gitmiyorum zaten.
Atla yahu. Hem yol tek başına çekilmiyor. Hem nerede oturuyorsan ben seni yakında bir yerde atarım. Hem yolda Ahmet Hoca'dan bahsederiz, eski günleri yad ederiz. Ha? Hadi. Hadi. Ee, nereye atayım seni?
Kadıköy'den geçiyorsanız orada inerim.
Yanımda bu gece ziyadesiyle demlenmek istiyor ama tek başına da olmaz ki. Hadi gel sen de bu gece iki tek atalım.
Başka zaman olsa hay hay sayın savcım ama bu akşam işim var maalesef.
İşin var dediğin hanım mı var evde yolunu gözleyen?
Yok. Ee, yani bir hanım yok. Evli değilim ben.
Oo. Sen de bendensin yani. Madem bekarız biz de bu akşam bekarlığın tadını çıkaralım değil mi? Hı? Hadi bakalım.
Sayın savcım ben almayayım.
Olmaz, bir kadeh de olsa içeceksin. Bunca hazırlığa yazık. Mis gibi de koktu meret. Hadi bakalım. Yeni başlayan ahbaplığımıza. Senden önce de çok gelip geçen oldu adliyeden. Belli ki sonra da olacak. Ama sen yamansın. Bence kendini avukat olarak harcama. İplerin hep elinde olsun. Bence sen sınava gir. Hakim ya da savcı ol.
Bakalım. Hayat ne gösterecek?
Tabii canım, belli mi olur? Bakarsın birlikte çalışırız bir gün.
Tabii, neden olmasın? Sağ olasın.
Soğutmayalım. Enfes. Evet. Seni anladım Salih. Ben bayılırım böyle bulmaca çözer gibi ipuçlarını yakalamaya. Sen de öylesin. Nazif Kara'nın suçlu olduğuna inanmıyorsun. Söyle bakalım, sence katil kim? Sen buldun bir şeyler. Söyle bana. Sence katil kim?
Şimdi size desem ki, evet bir varsayımım var. Ne yaparsınız?
Delilin ispatın varsa görevimiz neyse onu yaparız. Ben hakikat aydınlatılsın isterim. Bir kalemde yazdığım iddianamemi bir kalemde silerim.
Hazır olun o zaman savcı bey. Size iddianamenizi değiştirteceğim.
Ee, hala susuyorsun. Hadi çıtlat bir şeyler, çıtlat çıtlat hadi.
Bir emin olayım savcı bey. Bir emin olayım. Söz ilk sizin karşınıza dikileceğim.
Çok güzel, anlamlı bir söz vardı. <laughs> Nereden aklıma geldiyse. İnsanlar göründükleri gibi olmalılar. Eğer değillerse hiç görünmesinler daha iyi.
Güzel lafmış sayın savcım.
Evet, güzel gece. Bırakayım.
Yok, zahmet etmeyin, sağ olun.
Aslına bakarsan ben de arabayı bırakayım. Alkollüyüz bir kuple.
Ee, iyi geceler.
Sana da.
Hayırdır savcım?
Masada unutmuşsun.
Yok, benim değil onlar.
Hay Allah. <laughs> El alemin anahtarını almışız değil mi? <laughs> İyi o vakit. İyi geceler.
Nazif. Nazif.
Dayı sen mi geldin?
Ya, yine yatağın altına yatmışsın.
Bunu bizim için yaptım. Dedemi kurtarabileceğiz.
Bu ne Nazif?
Takvim.
E bunu ters yazmışsın. E bunlar da geriye doğru gidiyor Nazif. E sen bunu yanlış yapmışsın.
Doğru dayı. Bu sihirli takvim.
Ha.
Murat anlattı bana. Ecnebi bir fotoromanda varmış. Bir adam hop bugün demiş, hop dündeki güne gidiyormuş. Biz de dedemi kurtarmak için Ayten abla ve senin ışığının olduğu güne gideceğiz. Dedemi saklayacağız, onlara vermeyeceğiz.
Keşke olsa. Keşke olsa Nazif ama geçen günleri geri getiremeyiz. Yani geriye dönemeyiz.
Olsun. Hem anneannemle annem konuşuyorlardı. Yakında dedemin mahkemesi varmış. Murat'ın doğum günüydü ya.
Hı.
Üç, iki, bir diye saydı annesi. Murat mumu üfledi. Songül teyzeme sormuştum. Sonunda iyi şeyler olduğunda geriye doğru sayıyorlarmış. Yazıyor, yazıyor. Sahte avukatın yakalandığı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Beş yıldır iki yüz davaya girdiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Kaldı on sekiz.
Fırlatırken ipi birazcık çekeceksin kendine. İyi izle. Bak güzel döndü. Anladın mı? Aferin.
Hoş geldin Bey.
Baba.
Arkadaşın geldi geçmiş olsun.
Hoş geldin Serdar. Ziyade olsun yenge.
Yine bekleriz.
Sen içeri. Hadi. Daha ne istiyorsun benden? Ne işin var evimde?
Ne güzel. Seni seven bir ailem var. Sen içeri girince yüzleri güldü. Halbuki bilseler nasıl bir adam olduğunu. Üzülür oğlum.
Ne istiyorsun?
Muhabbetimiz yarım kaldı o gece. Dua edin kurtuldunuz elimden. Şimdi söyle bakalım Serdar. Kim sana babama işkence yapmanı söyledi? Bir daha sormayacağım. Babama işkence yapmanı kim söyledi? Ben iyi kalmak için elimden geleni yapıyorum. Sen de gayret göster. Yoksa burada, evinin önünde evire çevire.
Amirim, amirim.
Kimmiş lan amirim?
Selami Uzun, hapishane savcısı.
Ay Salih. Bir anda görünce korktum.
Kusura bakma.
E yine geciktin Salih. Allah'tan Feride Hanım'ın duruşması var da yokluğunu hissetmedi.
Sağ ol.
Rica ederim Salih'cim. Görüşürüz.
Sabahtan beri seni bekliyorum. Mahir, biz bittik. Turgut Savcı senin dosyanı almış barodan.
Ne zaman?
Dün gitmiş elleriyle almış. İçerideki adamımız haber verdi.
Anlar mı Salih İpek olmadığımı?
Dosyamız temiz, açığımız yok. Ama ne bileyim dibine inerse.
Dün akşam emrivaki yaptı, beni yemeğe götürdü. Sohbet ettik, fikrimi sordu.
Demek ki henüz gerçeği öğrenmemiş. Öğrense tutuklatırdı seni.
Neden şüphelendi acaba? Derdi ne?
Mahir, stajyer avukat dediğin efendi, sakin, soru sormayan, söz dinleyen adamdır. Senin öyle olmadığın aşikar. Adamın iddiasını çürütmek için gözünün içine baka baka cenk ediyorsun.
Bu mu yani sebep?
Bu mu şu mu? Nereden bileyim aslanım? Tek bildiğim sakin ol. Dikkat çekme.
Günaydın.
Günaydın.
Duruşmada yoktunuz.
Verdiğiniz görevle alakadardım Hakim Hanım.
Çok çalıştırıyorsunuz Salih Bey'i Hakim Hanım, çok.
Ben gayet memnunum.
Ona ne şüphe.
Şimdi çok enteresan bir dava var. Cinayetin sanığı tam üç kişi. Buyurun siz de iştirak edin.
Buyurun Sayın Savcım. Hakim Hanım. Erkencisiniz bugün.
Evet, biraz acelem var da.
Hay Allah. Rahmetli Başsavcının incelediği dosyalara bakacaktınız ya. Var mı bir şey diye soracaktım.
Ben yarın onlara vakit ayırmayı düşünüyordum. Bu akşam bir konuğum var.
Öyle mi?
Hı hı. Babam geliyor. Bir aydır görmüyordum. O kadar özledim ki.
Ne güzel. Babanın evde olması birlik demektir.
Evet. Gece endişe girmez rüyaya baba evdeyse eğer. On kilitli kapıdan daha çok güven verir insana.
Ne mutlu size.
Sizin babanız nerede?
Burada değil.
Neden? Salih Bey iyi misiniz? Hasta mı babanız? Vefat mı etti yoksa?
Özür dilerim, sizin de sevincinizi kursağınızda bıraktım.
Salih Bey, bana anlatabilirsiniz.
Keşke anlatabilsem. Avukat Salih olarak değil ama. Siz de dinleseniz. Hakim hanım olmadan.
Anlatın o zaman.
Belki bir gün. Bir gün.
Kalayım mı usta? Belli ki sen kalacaksın. Bir yararım dokunur. Hadi be usta.
Git dinlen oğlum. Zaten bütün yük üstüne bindi. Hadi.
Usta, emin misin?
Yiyeceksin ha fırçayı.
Peki ustam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sülalece inatçısınız be aslanım. Nuh diyen peygamber demiyor. Baban işi yokuşa sürüyor. Sizinkiler gitmiş bugün. Çıkmamış yanlarına. Hadi ondan geçtim. İtirafnameye de itiraz etmem diyor.
Ne diyorsun abi sen?
Mahir'im, babam vazgeçmiş. Siz de vazgeçin diyor. Hakkımı helal etmem diyor.
Ben onun kaygısını anlıyorum. Derdi biziz. Endişesi, tasası biziz. Ama babam benim sağ yarım. Öyle yüreğini kesip atamaz. Orada ben varım. Canı sağ olsun. Vebali boynuma. Yeter ki o yaşasın. Ben cehenneme razıyım.
Abi sen bana tek dur diyeceksin ama benim kafam allak bullak oldu. Hakim hanım bana görev verdi. Şimdi baktığın zaman ben ne yapıyorsam görev için. Öyle mi? Hatta bu Turgut yüzüme alkış tutuyor. Ama arkamdan dosyamı istiyor. Neden? Bu Turgut savcı bir şey biliyor. Dünkü rakı muhabbeti, beni takip etmesi, maksadı ne? Kesin kuyruğuna basacak bir şey yaptım. Ama ne onu bilmiyorum.
Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen?
Bu Turgut savcı ne biliyor öğrenmem gerek.
Sadede gel aslanım. Yani?
Savcının evine gireceğim. Bu gece.
Çık ben Nazif Kara'nın oğluyum de daha iyi. Allah Allah. Ya sen kendini ateşe atmaya ne kadar meraklısın.
Abi adam zaten peşimdeyse ha bugün ha yarın her şeyi öğrenecek. Kaybedecek ne var? Ama ben bir şey öğrenirsem bir adım önüne geçmiş olurum.
Adresini nereden bulacaksın?
Adliyeden aldım.
Büyük tehlikeye atıyorsun kendini Mahir.
Zaten sayın savcım bugün evinde olmayacak. Adliyedeyken duydum. Programı varmış.
Mahir'im, ya yakalanırsan?
Yakalanmayacağım.
Dayı, kara dayım, beni kucağına al.
Ulan eşek kadar oldun. Hala mı kucak? Gel bakalım. Ay aslanım benim.
Bunu bana dedem vermişti. Şimdi de sen al. Seni korusun.
Ulan ne adamsın sen ya. İnsan bir ağaca benzer. Kökü ahdinde durur. Yeminim onurum olsun babam. Seni kurtaracağım.